İstanbul'a geldik. <laughs>
Zahmetli kısmı çok fakat zahmetteki rahmeti görebiliyorsak bize tat veren kısmı burası aslında. Yapılacak çok iş var. İşte ne bulaşık bitiyor ne yemek bitiyor.
Her zaman diyoruz ya, psikoloğa gidemiyorsanız kampa gidin diye. <laughs>
Evet, başlık olabilir mi abi?
Herkes karavan yönetiyor. Tenekeden karavanlar var hacı.
Yani
Anlat her şeyi.
sen sordun ya, düşünsene şimdi motokaravanı park etmişsin, sabitlemişsin, çayı demlemişsin Yaşar, kahvaltıyı hazırlamışsın, ekmek unutmuşsun.
Evet.
Tekrar. İlk defa drone orada gördük.
Mangal yapmayacağız da ne yapacağız? <laughs> Aynı sayıyla geri dönmek. <laughs>
Eksilmeden.
Hani bizim amacımız o yani. Hani kaç kişi gittiysek ardımızda adam bırakmadan geri dönmek. Doğada her mantar yenilebilir ama bazıları son kez yenir diye bir söz vardır, biliyor musun? <laughs>
Evet arkadaşlar. Bunu siz bakabilir misiniz video çekene kadar biz? Heyecanlı mıyız abi? <laughs> Biz alışırız.
Kolay sor. Kolay olsun.
Evet.
Evet canlar, hoş geldiniz. İstanbul'a geldik. <laughs> Güver ailesinin evine geldik. Canım Eyüp abim ve kıymetli Elif ablamız bizi çok güzel ağırladılar.
Asıl siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ta Düzce'den İstanbul'a kadar geldiniz. <laughs> Şu an ev sahibi biz olduğumuz için <laughs> hoş bulduk diyelim biz de.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Güver ailesine birkaç önemli soru soracağız. Biliyorsunuz doğadaki aile olarak <laughs> tanınıyorlar. Hem doğadaki aile kitabını inceleyeceğiz. Bugün modern çağda nasıl doğada kalabilen, doğada yaşayabilen, doğada mutlu olabilen bir aile olabiliriz? Bunları konuşacağız. Ya yalandan yapıyor, aç değil ya o. <laughs> Evet arkadaşlar, Rabia'yı bir Hekime Nisan molasına gönderdik. <laughs> Birazdan tekrardan ekibe alacağız. Bu kitabımızdan bahsedeceğiz. Kitabın birazcık daha yazılma yolculuğundan bahsedeceğiz. Aynı zamanda bir karavan aldılar. Ben de çok merak ediyorum karavanın özelliklerini. İleride biz de almak istiyoruz abi. Karavan hayatı nedir? Neden karavan almalıyız ya da neden karavan almamalıyız? Karavandaki yaşamın avantajları ve dezavantajları neler?
Güzel. Ben ilk soru kitaptan gelir diyordum ama şimdi karavandan geldi.
<laughs> Hazırlıksız yakalandın abi.
<laughs> Yok, karavana hazırlıklıyız.
Karavan da var bu arada.
Kitabımızda karavan hayatı nedir ondan bahsettik. Karavan kampından. Özel bir bölüm ayırdık karavana. Karavan bir yaşam tarzı, lifestyle diye geçiyor aslında. Avrupa'da, yurt dışında çok yaygın olan bir yaşam tarzı. Minimalist bir yaşamı öngörüyor. Dar alanda az eşyayla yaşamak. Ya hakikaten Yaşar, İstanbul'da kalmak özellikle büyük şehirlerde çok bunaltıyor insanı.
Kesinlikle.
Biz işte karavanla beraber önceden çok kışın kamp yapamıyorduk mesela. Biz her hafta yazın hemen hemen kampa gidiyorduk. Şimdi kışın da yani bu sene elhamdülillah karavanla beraber hayatımızda olmadığı kadar kış kampı yaptık ve kara doyduk. Yani karda mahsur kaldık.
Evet.
Dışarıda lapa lapa kar yağarken biz karavanın içerisinde hani onu tefekkür ettik. Muazzam bir...
Yani şehir insanının kar göreyim diye dua ettiği bir zamanda biz her karavanımıza gittiğimizde, Kocaeli, Sakarya bölgelerinde genelde bırakıyoruz.
Ya.
Her karavanımıza gittiğimizde kar sürpriziyle karşılaştık. Öyle şey oluyoruz, hani şehirdeyiz aslında, şehirden de çok uzaktayız gibi.
Evet. Uzaktayız. Evet.
Evet.
Karavan o yüzden hani bize böyle bir bakış, farklı bir bakış açısı, farklı bir yaşam tarzı da kattı ve işte o tam zamanlı dediğimiz şeyde bir adım daha yaklaştık. Aslında hani şu an yapan arkadaşlarımız var.
Evet.
Sosyal medyadan da zaten paylaşımlarını yapıyorlar. Tam zamanlı karavanlarında yaşayan arkadaşlarımız var. Buradan onlara da selam olsun.
Evet. Evet.
Ama tabii çocukları daha çok küçük onların. Yani bizim şimdi çocuklarımız var. Birisi farklı okula gidiyor, birisi farklı okula gidiyor. Tüm yaşantımızı işte İstanbul, yani şehir üzerine kurmuşuz, bina etmişiz. Bunu birden değiştirmek çok zor. Ama hayalimiz her zaman var. Her zaman kırsal bir yerde yaşamak ve az eşyayla, işte az gıdayla, ne bileyim kendimizin ekip biçebildiği, kendimizin bir şeyler yetiştirebildiği bir ortamda.
Size Düzce'den arsa alalım abi.
<laughs> Düzce çok güzel ya.
<laughs>
Düzce'ye bayılıyoruz var ya.
Evet. Ya biraz güzeldir, evet evet.
Güzeldere Şelalesi var.
Şahane.
İzleyenler varsa mutlaka gitsinler. Türkiye'nin yüksekten dökülen en büyük şelalelerinden bir tanesi diye biliyorum.
Genel olarak Türkiye'nin en çok şelalesi olan iliymiş Düzce.
Abi Düzce'de Japon bilim adamları o deprem zamanında biz belediye başkanıyla görüşmüştük. Gölyaka Belediye Başkanı.
Evet.
Efteni Gölü var. Gittiniz mi hiç oraya? Efteni Gölü'nün olduğu yerde bize dedi ki Japon bilim adamları buraya geldi.
Evet.
Yeraltı şey yapmışlar. Yani tabii deprem açısından çok iyi bir şey değil belki bu ama yani hani dünyada kuraklık olsa sadece Düzce'deki su bütün dünyaya yeter diye adamlar açıklama yapmış.
Evet ya. Deprem riski.
Yani altında okyanus var tabii, evet, o kadar su kaynakları bakımından
Ne diyorsun abi? Aa.
Muazzam aslında.
zengin. Şu an zaten İstanbul'un suyu Melençay biliyorsunuz oradan geliyor.
Evet.
Yani Düzce'den.
Evet, Melençay.
Tabii tabii Düzce'den geliyor yani.
Aa. Şu an Düzce'yi daha çok sevdim.
Tabii İstanbul'u besliyor.
<laughs> Bilmiyordum bunları abi.
Abi Düzce muazzam yani.
Bir ara İstanbul'da fena susuzlukla karşı karşıya kalmıştık ya. Orada Melen Çayı'ndan su
Evet.
Tabii tabii.
getirme gibi projeler olmuştu.
Evet, evet.
Ortaya çıkmıştı.
Demek ki Düzce'nin biraz da deprem bölgesi olması bundan kaynaklı. Altı
Ya tabii altı,
Evet. Yeraltı kaynaklarından dolayı.
çamur çok, evet.
evet.
Evet. Evet, hoş geldiniz. Canlar, şu arada ben Elif ablanın fikirlerini de alacağım ama kitap çekilişimiz var. Biliyorsunuz birçok videomuzda değindiğimiz gibi yazardan kitap almazsak rahat edemiyoruz. <laughs> O yüzden arkadaşlar Doğadaki Aile kitabını 5 tane sevgili izleyicimize hediye edeceğiz. Tabii ki çekiliş şartlarını biliyorsunuz, fikstir. Videoyu sonuna kadar izleyen, videoyu beğenen ve yorum yapan arkadaşlar arasından 5 kişiye kitabımız hediye olacak.
İmzalı mı göndereceğiz bir de?
Evet abi, imzalı yani. Siz buradayken.
Onu da söyleyelim yani.
Şahane.
<laughs> Evet, biz de kitabımızı aldık canlar. Size de 5 kişiye hediye edeceğiz. Gerçekten bu teknoloji çağında doğayı insana sevdiren, doğadaki yaşamı sevdiren çok güzel bir eser. Bir de yani işin teorik kısmı değil, pratik kısmı konuşmuş. Pratik kısmı bunu kaleme dökmüş. O yüzden bence ayrı bir güzelliği olacak. Ben de sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. Karavandaki yaşamın, hani evin iş yükünü genelde hanımlar çektiği için sen daha iyi bilirsin. Evin iş yükü mü, karavanın iş yükü mü, zorlukları neler?
Kadınların böyle bir duygusal tarafı var. Ben hemen oraya geldi aklıma. Anonim çok sevdiğim bir söz var. Doğada internet yok, herhangi bir bağlantı yok fakat orada çok daha güzel bağlantılar bulabileceksiniz diye.
Ya.
Bu beni çok etkiliyor. Hakikaten orada çok farklı bağlantılar var. Yoksa baktığınız zaman eve nazaran çok fazla zahmetli. Evimizi geldiniz gördünüz. İşte Herkesin alanı olan bir evden çıkıp küçücük bir alanda yaşamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Küçücük işte ocağı var, küçücük lavabosu var. O küçücük alanda dönmeye, yaşamınızı idame ettirmeye çalışıyorsunuz. Zahmetli kısmı çok fakat zahmetteki rahmeti görebiliyorsak bize tat veren kısmı burası aslında. Özellikle çocuklarla beraber. Yani çocuklar hayatımızda olmasa belki daha da zahmetli kısmını göremeyecektik belki de. Hamdolsun beraber zahmetli kısmında çok güzel işler başarıyoruz. Yapılacak çok iş var. İşte ne bulaşık bitiyor, ne yemek bitiyor bazen. <laughs> Sıcak suya ulaşamıyorsun. Çeşmeyi açtığında sıcak suyun yok. Hatta suyun bile yok. Çeşmeden gidip suyunu taşıman gerekiyor. Memnuniyet veren tarafları da çok fazla. Özellikle bu sene Eyüp Bey'in de dediği gibi kış kampında doğada kalabilme anlamında bize çok şey öğretti. Biz normalde işte çadır kamplarında çocuklarla belli bir sıcaklık seviyesine kadar kamp yapabiliyorsunuz.
Yani.
Fakat karavan bu sıkıntıyı ortadan kaldırıyor. Karavanda istediğiniz eksi derecelerde, kar, yağmur, çamurda konaklama, yağmur sesiyle uyuma imkanlarını sağladığı için fazlasıyla memnuniyet duyuyorum.
Evet.
Dediğim gibi orada zahmetteki rahmeti görebilmek aslında.
Evet. Yılda bir bile gittiğimizde bize ilaç gibi geliyor. Şimdi düşünün haftada bir, ayda bir yaptığınızda insan ne kadar maneviyatına, psikolojisine iyi geliyor. Yani resmen bir terapi yani. Gidip belki bir psikoloğa mesela 3000-5000 lira verip seans alıp alacağın rahatlığı doğada bir karavanda.
Kesinlikle. Biz her zaman diyoruz ya, psikoloğa gidemiyorsanız kampa gidin diye. <laughs>
<laughs> Evet, başlık olabilir bu abi. <laughs> Evet.
Ya da kitabımızı alın. Psikoloğa gidemiyorsanız terapi niyetine.
Ya. <laughs> Kesinlikle arkadaşlar. Kardiyo Bey dediğimiz doçent doktor Muhammed Keskin hocamızın Toprak Kalbe İyi Gelir diye bir kitabı çıktı arkadaşlar. Doğanın, toprağın, rüzgarın, güneşin insan sağlığına iyi geldiğiyle ilgili çok güzel orada çalışmalar falan yayınlamış ki hani güneş girmeyen eve doktor girer derler ya, ablaların da evi her yerden güneş alıyor maşallah.
Biz nasıl girdik?
<laughs> Dolayısıyla bu karavan hayatı bizim çok ilgimizi çekmeye başladı son dönemlerde. Özellikle de işte Eyüp abilerin paylaşımlarından sonra. O yüzden biz de alma kararı verdik. Dedik gidelim, görüşelim, iyice gaza gelelim böyle. <laughs> Zaten ev alamıyoruz bu dönemde, <laughs> karavan alalım.
Bu gidişle herkes sanki öyle yapacak gibi ya.
<laughs> Evet abi, aynen öyle.
Yani ya çadırda yaşayacağız ya da hakikaten karavan. Ya şimdi karavana tabii bu deprem döneminde inanılmaz karavana rağbet oldu. Şimdi afet durumlarında da karavan çok büyük iş görüyor aslında. Hani bir anlamda insanlar evlerine giremedi, korktular, tedirgin oldular.
Evet evet.
Ben Kahramanmaraş'ta bir hafta arama kurtarma çalışmalarına katıldım AFAD'la birlikte.
Ya.
Yani orada binası yıkılmamış ama hani içinde eşyaları var, giremiyor. Evet, battaniyesini alamıyor, kıyafetini alamıyor.
Travması var işte.
Yani böyle bir karavan olması, bir de o karavanın güvenli bir yerde durması. Sadece hani terapi açısı evet o bir kenarda ama bir de böyle afet durumlarında, ne bileyim deprem bölgesinde özellikle yaşayanlar açısından karavan artık ciddi manada düşünülmeye başlandı. Ama <laughs> ne diyorduk en son?
Karavanda kalitesiz malzemeler kullanıyorlar.
Herkes karavan açıyor. Tenekeden karavanlar var hacı.
Yani sen
Anlat her şeyi.
Sen sordun ya karavan alınır mı alınmaz mı diye.
Karavan şeyinin gerçek yüzü burada.
Gerçek yüzü.
Ya evet, gerçekten karavan almadan önce almayı düşünenler, hani biz gibi böyle deneyimli, tecrübeli birileri varsa bu konuda danışsınlar etraflarında.
Bir karavan fiyatları kaçtan başlıyor abi? <laughs> Yani böyle
Bize kaça gelir abi? <laughs>
<laughs> alınabilecek bir şey mesela. En uygun ne kadara gelir?
Ya şöyle şimdi yani hani 100 bin liradan başlayan fiyatlar var ama Yaşar'cığım yani şöyle abi başlıyor ama biz iki tane ikinci karavanımız bu.
100 binden başlıyor.
İlk karavanımız yerliydi. Yerli karavanlar arasında alınabilecek en iyi karavanı aldık.
Aa.
Ustamız çok iyiydi.
Hmm.
Ama onda bile yani bazı sorunlar oluyor. Ya bizim karavanın şöyle kullanım kılavuzu var şu ankinin.
Vay be.
İthal bir marka.
<laughs>
Şöyle kullanım kılavuzu var. Kışın nasıl kullanırsın? Bak yola çıkmadan önce yapman gerekenlerden bahsetmişler anlatmaya.
Evet.
Evet.
Şimdi ama abi bizim yerli karavanlarda yani <laughs>
Ay burada böldüm. Benim en çok dikkatimi çeken bu İtalyan. Düğmeyi şimdi hani biz Türk usulü nedir? Açarsın, kapatırsın. Bunlar da ortada da iş yapıyor. Yani çok ilginç değil mi?
Nasıl?
Mesela suyu açacaksın, kapatacaksın. Bir de orta ayarı var. Yani düğmeyi orta kısımda bırakıyorsun. Biz bırakmadığımız için su musluğumuz donmuştu.
Aa.
ha kışın.
Elimizde kaldı.
Kışın aynen.
Evet.
Aa.
Ya biz bir gün bir gittik şey donmuş. Yani içerideki her şey donmuş. İçeride depoda su unutmuşuz. O borular çatladı.
Her şey donmuş.
Bir tane elektrikli su ısıtıcı var. O çatladı mesela kazanı. Karavanın içini su bastı falan böyle. Bayağı uğraşmıştık.
Vay be.
Genelde burada insanların aklındaki hani en büyük soru işareti ben çekme karavan mı alayım, motokaravan mı alayım?
Motokaravan.
Evet.
Ha, evet, ben onu soracaktım.
Bu çok önemli. Yani burada aracınız iyiyse çekme karavan alabilirsiniz. Ona çok dikkat etmek lazım. Aracınız çekme karavanı çekebiliyor mu?
Hı hı.
Bir de şu var. Hani biz mesela çekme karavanda şöyle bir şey yapıyoruz. Gidip kamp alanına yerleşince çekme karavanı bırakıyoruz orada. Arabamızla etrafı keşfediyoruz.
Böyle bir artı avantajı var yani.
Kesinlikle. Yani çekme motokaravanda bunu yapamıyorsun.
Evet.
Düşünsene şimdi motokaravanı park etmişsin, sabitlemişsin.
Evet.
Çayı demlemişsin Yaşar, kahvaltıyı hazırlamışsın, ekmek unutmuşsun.
Tekrar.
<laughs>
<laughs> Hep de unutuluyor şu ekmek.
Öyleyse dağılıyoruz.
<laughs>
Ne yapacaksın şimdi karavanı toplayıp hadi yani.
İnsanın tüm hevesi kursağında kalır yani.
Ya bir de uzak yerlere gidiyorsun ya şimdi hani
Evet.
Evet, çok mantıklı.
araba olsa ya dersin ki çay demlenene kadar gideyim geleyim arabayla da.
Yani.
Bakkal bakkal da yakın yok oralarda zaten.
Yok abi uzakta oluyor genelde.
Aslında gittiğimiz yeri keşfetme anlamında da bize kolaylık sağlıyor. Biz bir de gezmeyi, yeni yerler görmeyi çok sevdiğimiz için insanlar genel olarak sanıyor ki karavanla bir yere gidiyorsun, hep orada kalıyorsun. Hani emekli hayatı gibi bir şey düşünüyorlar.
Evet.
Bizim gibi böyle, böyle hareketli yaşamı sevenler için de karavanı dediği gibi bir yere bıraktığınızda siz zaten arabanızla hareket imkanı buluyorsunuz. İstediğiniz yere gidin, keşfedin. Akabinde gelin otel gibi konaklamaya karavanınızı kullanın zaten.
Evet. Genelde toplumda böyle biliyoruz. İşte karavanı olanlar zengindir. Bir yere kadar işlerini halletmişlerdir. İşte çoluk çocuk da yoktur, takılıyorlardır.
Rahatlardır, öyle değil ki en güzel örnekleri de <laughs> yanımızdaki abiler.
İki çocukla doğada
Normal işleri var, çalışıyorlar. Herkes gibi ekmek parası kazanıyorlar. Ayrı meslekleri var. Artı küçük çocuklar var. Onlara rağmen, işlerine, güçlerine, çocuklarına rağmen bu kadar iş yapıyorlar. Artı bir de içerik üretiyorlar karavan hayatıyla ilgili, doğadaki yaşamla ilgili. O yüzden bu kadar yoğunluğa rağmen yapılıyorsa demek ki yapılabilir yani. Bu da güzel bir örnek bu bağlamda.
diye söyledi evindeki kamp sandalyesini kullanmaya. <laughs>
Biz 5 tane kamp sandalyesi aldık arkadaşlar. Bir kere oturduk.
Ya.
Sonra evet kış girdi falan filan çıkamadık ama siz bizim gibi olmayın.
Sonra duruyor orada.
<laughs> Siz Elif ablalar gibi olun. <laughs> Buyur abla.
Şunu söyleyeceğim. Karavanınız varsa, hani dedin ya Yaşar kardeşim, karavanı olanı ya çok zengin sanıyorlar ya çok fakir sanıyorlar. Hakikaten öyle.
Evet.
Bize öyle yorumlar geliyor ki işte ne kadar zenginsiniz. Bu paranın diyor kaymağı ne diyor, kaynağı ne diyor.
Kaynağı.
<laughs>
<laughs> Nasıl kazanıyorsunuz siz, nereden alıyorsunuz bilmem ne işte. İnsanlar merak ediyorlar. Bir kesimde hani eviniz mi yok? Yani durumunuz mu yok?
Heh, o modda. Yazlığı karavanda kalıyorlar moda değil mi?
Yazık hani orada işte biz mangalda yapmadığımız için genel olarak hani gösteriyoruz videolarda bazen tarhana çorbası, bulgur pilavı değil mi? Aa fakirler falan oluyor sonra.
Dostlar bu arada abla şey dedi az önce, mangal yapmıyoruz genelde dedi. Şimdi karavanla da mangal çok eşleştirilen bir durum. İlk röportajımızda biz Belgrad ormanlarında Eyüp abilerle bir çok güzel bir doğa vlogu çekmiştik. Güzel bir sohbet yapmıştık.
Onun da linkini şuraya bir yere falan koyarsınız artık.
Aynen, onu ekleyeceğiz. Bu videodan sonra onu da izleyin. Çok güzel drone'la falan böyle görüntüler var. İlk defa drone orada gördük. <laughs>
Fakirlik böyle bir şey herhalde. <laughs>
Evet. Yani şöyle güya haberimiz yokmuş gibi biz yürüyoruz böyle. Doğada yandan bize drone çekiyor. Böyle güzel şekil şüküller yapmıştık orada. O videoda da bahsetmiştik o konudan. Birazcık da o konuya değinebilir miyiz abla? Neden mangal yapmaya uygun görmüyorsunuz? Neden yapmıyorsunuz?
Bizim bakış açımız doğaya mangala gidelim, yiyelim, içelim, çıkalım değil de ya doğayı tefekkür etmek niyetiyle tamamen.
Evet.
Zaten kitabın ortaya çıkışı da bizim bir demet yolculuk olarak insanlarla etkileşimde bulunmamız da hep bu vesileyle. Doğaya gidip nedir işte bizim gördüğümüz, gidersin, örtünü serersin, işte baba orada evin mangal yapıcısı <laughs> ateşi bir cızlar, mangalı yapar, ondan sonra yersin, içersin ve kalkarsın.
Göbekle şeyler. <laughs>
Ama orada bir doğa yürüyüşü yoktur içerisinde. Bir ağacın altında oturduğun ağacı seyretmek yoktur. Doğayı tefekkür etmek yoktur. Biz aslında buradaki bakış açısını değiştirmek niyetiyle hareket ettik. Öyle hareket ederek zaten birçok insana da ulaşmış olduk.
Değil mi?
Ya mangal zihniyetinden çıkalım da artık doğaya biraz Allah-u Teala'nın varlığını ve birliğini görebileceğimiz yegane yer, kainat kitabı olarak bakalım. Çocuklarımıza da o şekilde aşılayalım. Doğa eşittir mangal değil de doğa eşittir Allah-u Teala'nın ayetleri, bizzat gördüğün yazılı ayetleri.
Mangal yapmayacağız da ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız yani, geldik ne yapacağız burada?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Biz özellikle 3. bölümde sadece doğada yapılacak şeylerle ilgili bazı öneriler sunduk.
Ya evet.
Yani teknoloji çağında yaşıyoruz, tamam mı? Çocukları bilgisayar başından kaldırmak gerçekten zor.
Çok zor.
Tamam abi, çocuğa diyorsun ki kalk bilgisayarın başından, işte oğlum kızım kalk. Kalktım hadi ne yapacağız diyor, tamam mı? Kalktım ne yapacağım şimdi diyor. Şimdi evin içinde ne yaptıracaksın? Çocuğa bir şey yaptıramıyorsun. Hadi dışarı çık diyorsun. Dışarıda çocuk yok ki. Herkes artık bilgisayarın başında oturmuş, yani bir şekilde teknolojiyle vakit geçiriyor.
Ya.
Dışarıda salamıyorsun mesela. Biz yıllarca çocuğumuzu sokağa çıkartamadık. Yani öyle bir yerde oturuyorduk ki.
Ya.
Abi bak şu çok önemli. Dünyadaki bütün keşifler doğada olmuştur Yaşar. Hiç kimse bilgisayar başında oturup da bir şey keşfetmemiştir tarihte.
Vay be.
Ya bir yer çekimini değil mi? Hani bir ağacın altında hani düşünün oturan bir hani bilim adamı veya çocuk da o zaman belki bir genç biriydi, delikanlıydı. Yani doğada keşfetmişler. Hani birçok şey doğada keşfedilmiş. Birçok bilim adamı, felsefeci hep doğaya giderek bir takım şeyleri ön plana çıkartmış.
Tabii.
Biz şimdi yeni keşifleri nasıl yapacağız abi? Doğaya gitmeden yeni keşif yapmak mümkün mü yani? Değil mi hayatım? Öyle bir şey var mı sence?
Evet, burada Yürümenin Felsefesi adlı kitapta şahane bir kitaptır. Öneririm. Bizim kitaptan sonra okuyun.
<laughs> Önce bizimki.
<laughs> Önce doğadaki aileyi okuyun. Orada der ki bir fikir vermeden önce 20.000 adım atın. 20.000 adım atın. Biz şimdi düşünmeye de çok yetilerimizi de kaybettik.
Ya.
Şehirzedeler olarak maalesef.
Şehirzedeler güzel tabirmiş.
Evet,
Yani karar vermeden evvel 20.000 adım atın diye öneriyor.
bak bu çok
Biz şu an yürümeyi unuttuk diye düşünüyorum. Doğa yürüyüşleri yapıyoruz ailelerle beraber. İlk başta çocuklar dahi neden yürüyoruz, ne var ki yürüyoruz, işte yürüdük gibi bakıyor. Akabinde orada yürüyüşün finalinde akranlarıyla arkadaşlığı, etkileşimi, iletişimi, o karı kocanın el ele tutuşup doğayı adımlaması, araba korkusu olmadan çocuklarını özgürce bırakabilmeleri vesaire vesaire gibi birçok kazanımları var. Yani yürümenin o kadar çok faydası var ki bu sadece sağlık açısından da değil, zihnen, bedenen, ruhen birçok faydası var. Biz doğa yürüyüşlerinde, aile kamplarında ve kendi yaptığımız etkinliklerde görüyoruz ki doğanın sağaltıcı gücü var. İnsanın öfkesini de dışarıya atıyor, insanın stresini de dışarıya atıyor. Yapacağı önemli bir, vereceği bir karar varsa da kesinlikle kafasında şekillendiriyor.
Sokrates öğrencilerine ders anlatırken yürüterek anlatıyormuş. Tüm sınıfı yürütüyormuş. O esnada ders anlatıyormuş. Sebebi de şu. Yürürken dediğiniz gibi hem kan devranı daha normal, düzenli, dengeli olduğu için ve beyin daha iyi beslendiği için daha çok kan gidiyor beyne. Daha iyi düşünebiliyor, daha iyi beslenebiliyor beyin.
Bir de biz standartlarımızı yükseltiyoruz galiba.
değildir.
Hani dışarı çıkınca ne yapacağız oluruz o deminki mangal olayındaki gibi. Ama çoğu ülkelerde, yani bazı ülkelerde dışarı çıkıyorlar. O yolun ortasındaki çimenlikler falan var ya, oraya bir örtü atıyor, oturuyor mesela. Yani oturuyor, etrafı gözlemliyor, bakıyor, müşahede ediyor, tefekkür ediyor.
Evet, evet.
Yani bazen bir şey yapmamak gerekiyor zaten. Hani
10-15 ya da 20 ailelik programlarımızdan 100-150 ailelik programlar organize ediyoruz.
Oo.
Tabii.
150 aile.
Başından sonuna kadar süreci bizim yönettiğimiz, tabii ekip arkadaşlarıyla dahil, fakat yani en ince detayına kadar bizim düşünüp kafa yorup günlerce uyuyamayıp inşallah hayırlı herkesi ağırlayalım ve uğurlayalım diye.
En son Yedikule Hisarı'nda kamp yaptık mesela belediye ile. 1000 kişilik bir organizasyon ve çocuklu bir organizasyon düşünün.
Ve bunun kamp olduğunu düşünün.
Dolayısıyla evet.
Çünkü önemli olan doğaya gelen aileleri geldikleri gibi uğurlamaktır doğada.
Evet.
Bu başka bir aktivite değil yani. Burada her şey olabilir.
Aynı sayıyla geri dönmek. <laughs>
Eksilmeden.
Hani bizim amacımız o yani. Hani kaç kişi gittiysek ardımızda adam bırakmadan geri dönmek. Yani hani orada kaybetmeden, işte kurda kuşa yem etmeden.
Yani düşünsene abi, bir çocuk geldi düştü mesela, dizini yaraladı. Onun bile rahatsızlığı oluyor sende yani.
Ya şimdi abi aileler o kadar hassas ki Yaşar.
Kesinlikle.
Biz yürüyüş yapıyoruz abi.
Evet.
Şimdi çocuklar hiç engebeli zeminde yürümemiş, tamam mı?
Evet.
Çocuk yürüyor şimdi düşüyor. Şimdi yürüyemiyor, tamam mı?
Anneler de ne oldu çocuğum eyvah falan.
Abi çok panik ya
Sizin kampta sıkıntı var. Burada yürüyemiyorsunuz.
biz var ya etkinlik öncesinde ailelere bilgilendirme şeyleri atıyoruz, yazıları atıyoruz. Bak çocuk düşebilir, dizi kanayabilir, panik yapmayın, tamam mı?
Ya.
Çünkü abi çok panikler.
Normaldir.
Ayı çıkabilir.
Ya o...
Alerjik bir durum varsa bir de biz gibi, bizim de mesela saman nezlesi falan alerjimiz oluyor.
Ya.
Doktor bana sen çimlere basmayacaksın demişti. <laughs>
Evet, doğru.
<laughs> Gerçekten mi?
Sonra biz bunun kitabını yazdık.
<laughs> Çok doğru.
<laughs> Vallahi doktor ya.
Eyüp abi çimleri yiyormuş. <laughs>
Çam iğnesinden falan çayını içtiği çok olmuştur bu arada.
Tabii ben demlerim yani, giderim hemen böyle özellikle genç bir çam ağacı bulursam yapraklarından hemen bir çay yaparım kendime.
Ya.
O çok iyi gelir.
Vay be. Mantarı şöyle çiğ çiğ.
Abi mantar çok şey, mesela doğada her mantar yenilebilir ama bazıları son kez yenir diye bir söz vardır, bilir misin?
Sıkıntılı. Ya.
<laughs> Bilmediğiniz hiçbir şey yemeyin arkadaşlar.
Gerçekten. Abi sizin böyle profesyonel bir hizmet vermeniz kampçılık hayatına merak eden, ilk yapmak isteyenler için de güzel bir fırsat.
Tabii.
Yani gelir birkaç kere görür, o deneyimi görür, tecrübeyi görür, düzeni, sistemi görür, gereken malzemeyi görür.
Kesinlikle.
Ondan sonra kendisi yine devam etmek isterse eder. Ama ilkin aşamada işte bu doğa kamp eğitimler vermeniz de çok değerli aslında. Bunu yapan çok bir yerde yok.
Ya bizim ilkbaharla beraber başlayacağız.
İnşallah biz katılalım ya bu sefer.
Mayıs ayında başlayacağız. Sizin artık kaçarınız yok artık yani.
Evet abi.
Evet, bence de artık katılıyorum.
Artık bebiş de büyüyor. Tam kamp kıvamına gelmiş.
Evet.
Ve zaten çocuklar da çok seviyorlar bunu, istiyorlar. Çocuklar fıtratlarına bizden daha yakın oldukları için.
Rabia bir şey söyleyeyim mi? O annelerin tedirginliği var ya. Çocuklar mesela hani ilk başta gidiyorlar.
Ondan kötü bir şey yok ya.
Börtü böcek korkusu oluyor, tamam mı? Abi o börtü böcekten korkan çocuklar kampın sonunda kovanın içine kertenkeleleri falan toplayıp böyle anne bak kertenkele topladım diye.
Evet evet.
<laughs>
Bir tanesini de yedim aslında oradayken falan.
Abi inan var ya yani
Doğayı kaçırmayın. İnsanın sağlığı yerindeyken, gençken görmek gerekir. Hakikaten eliniz ayağınız tutuyorken bir şeyleri anlayabiliyorsunuz. Çocuklarınıza da bu anları kaçırmayın. Ailecek yapılabilecek en kıymetli şeyler.
Ve çok güzel gidiyor gerçekten. Ben kitabı yazma yolculuğunuzda nelerle karşılaştınız? Nasıl aklınızdakileri toparlayıp kitaba dönüştürdünüz?
Kitabın yolculuğu şöyle. Aslında çok uzun yıllardır başlamış olduğumuz serüvenin etkinliklerle perçinleşmesiyle ortaya çıktı. Fakat bunun aslında çıkış vakti saati bize göre daha da ilerlenebilecekti. Belki yakın vakitte sıkıştırmayacaktık. Şöyle oldu, yapacağımız etkinlikler belli sıkıntılar, ülkemizin geçirdiği afetler, büyük afetler, işte malum Filistin olayları akabinde gerçekten elimiz gitmemişti etkinlik yapmaya. Yapacağımız faaliyetlerde biraz durdurma kararı aldık. Bu tamamen kendimizin verdiği bir karardı. Akabinde kitabımıza yoğunlaşalım diye düşündük. Bu zaten bizim mayalanan bir eserimizdi.
Ya yılların birikimi.
Zaten yılların birikimiydi.
Tabii.
Belki de bu süreç buna vesile oldu diyelim. Nasibi, vakti, saati oydu ve o zaman ortaya çıktı.
Şimdi bu kitaptan önce düşünsene abi biz yıllarca doğada vakit geçirmişiz. Tamam, şimdi bizim kitabımızın şöyle bir özelliği var. Hani bir takım kaynakları toplayıp da hani kenarda o kitaplardan bir şeyler alıp bir şeyler yazmadık. Yani bizim burada hikayemiz var. Bu kitabın bir hikayesi var. Abi yaşayan bir kitap bu. Biz bunu yaşayarak yazdık Yaşar.
Evet.
Yaşar. <laughs>
<laughs> Yine şaka yaptılar. <laughs>
Biz bunu abi hakikaten yaşayarak yazdık ya. Hani
Abi benim üzerimden kitap reklamını yapıyor ya. <laughs> Telif hakkı istiyorum.
yani <laughs> satıştan %3 falan. Sonucunda da elhamdülillah böyle bir çocuğumuz oldu diyoruz biz.
Evet.
Bizim 3. bebeğimiz bu.
Evet.
İnşallah birçok ailenin doğaya gitmesine vesile olur.
Ya.
Birçok ailenin burada çocuklarla, ya sadece bu hani doğaya gidin kitabı değil.
İnşallah.
Mesela aynı zamanda bir şehir nasıl gezilir? Yani bir yere gittin, önce gezmeye nereden başlayacaksın?
Değil mi? Nasıl keşfedilir?
Nasıl keşfedeceksin? Yani mesela çocuğunuz var değil mi? Diyelim ki bir yere gittiniz abi, çocuk arabada uyuyakaldı. Tam da siz gezeceğiniz yere vardınız ve bu bir müze olsun.
Evet.
Ne yapacaksınız şimdi? Çocuğu kaldırsan kaldıramıyorsun. Bu durumda ne yapman gerekiyor? Kadar biz girdik bu kitapta mesela.
Çok güzel abi. İki tane şöyle yaprak. Arkadaşlar iki tane de küçük yaprak ortada bebişleri. Yani hem doğa yani yaprak bir nevi doğanın sembolü aslında. İşte aile yapmışlar ama abi erkeği çok kilolu yapmışsın ya. <laughs>
Ya <laughs> onu ısırgan otundan yapmışlar biraz.
Isırgan o. Isırgan Isırgan olan.
Dediler sen erkeksin.
Erkek olan.
Dedim artık yapacak bir şey yok.
Evet, arkada güneş var, böyle su var. Ve teknoloji çağında doğal aile olmanın formülleri. Bizim kanalımızın konsepti de aile arkadaşlar. O yüzden doğadaki ailede dediğim gibi bizim de yani koşturma, yoğun hayat. Biz de bu teknoloji çağının kurbanlarındanız. O yüzden size bakıp ilham alıyoruz biraz.
Eyvallah.
İyi ki varsınız.
Sizler de öyle, iyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
İyi ki geldiniz. Sefa getirdiniz.
<laughs> Allah razı olsun. Bir dahaki artık çekimimiz şeyde olacak. Eğitim kampındayken olacak.
Oo, şahane
Karavanda da
<laughs>
olur.
yaparız inşallah bir çekim.
Karavandayken olacak. Evet.
Şahane olur. Evet, bahara doğru inşallah.
Evet, biz artık bir dahaki görüşümüzde biraz kendimi toparlayıp çadır alacak paramı toparlamam lazım. <laughs> Yorumlar yazarak bize destek olmayı, samimi fikirlerinizi paylaşmayı, aynı zamanda çekilişe katılmayı unutmayın. Beş arkadaşımıza kitap hediyemiz var ve yazarlarından imzalı bir şekilde. Diyeceğim bir şey var mı Rabia Sultan?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok şu anda.
İyi, görüşürüz o zaman. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.